Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Pelin'le yer değiştirdik. Kamerayı Pelin açtı.
Ben tabii burada oturuyorum sandım.
Evet ama iyi oldu benim için. Arkadaşlar şöyle iki tane Bebeto e, şey var. Jelibonumuz var ama ikisi de birbirinden iğrenç bence. Pelin bunları çok istedi. Biri vampir, biri kobra.
Birisi kobra.
Vampir kobraya karşı ya da kobra vampire karşı. Şimdi Pelin vampir olmak istiyor arkadaşlar. Taş kağıt makas yapmayacağız. Çünkü bu videoyu Pelin'in zoruyla yapıyorum. Açıkçası şu kobrayı görmek bile beni çok kötü yaptı. Şimdi Pelin, bilmiyorum.
Bence senin için bu daha kötü.
Pelin bunu açacak. Ben de bunu açacağım. Şimdi açıyoruz. Başlayalım.
Ben, benimkinde dil var, bir de iki tane diş.
Benimki bildiğin yılan.
<laughs>
Aa, arkadaşlar şekli bile iğrenç. Pelin sen de tutsana böyle.
Aa, böyleymiş. Böyle. Evet, bunu şey yapacağız, katlayacağız. Bekle.
Arkadaşlar bakınız. Çok kötü. Şöyle gösteriyorum. Bu da Pelin'in vampir dili ve vampir dişleri. Acıyor mu? <laughs> Acıyor mu?
Biraz acıtıyor.
Arkadaşlar dişler bunlar.
Dene istersen.
Sen artık dene. Şimdi vampir kobraya karşı. Ne yapmayı düşünüyorsun? Onlarla? <laughs> Pelin'in beklediği bir şey değildi. Yalnız benimkine baksanıza. Pelin sen, sen o şekilde dur. Bence bir gösterelim. Hatta bu dilini de buradan bir uzatalım. Ha, ez onu.
Onu, onu yaşasın.
Ez onu. Tamam şöyle bir <laughs> şey olsun. Diye Pelin şu. Arkadaşlarım çünkü biz şey yapmadık. Video çek. E, dur. Şimdi bu neydi diyecekseniz ekran görüntüsü alıyorum aslında. Pelin sen şimdi nasıl bir <laughs> İğrenç duruyor ya. Ya bu da iğrenç. Şimdi ben bunu nasıl şey yapacağım? Ben bunu yemeyi düşünmüyorum açıkçası. Bununla Pelin'i ısırmayı düşünüyorum.
Dilimi koparmayı düşünüyorsun.
Evet.
Bekle.
Kobralar ne yapardı? Zzzz diye mi?
Sivrisinek.
Onlar da yapamıyorsan istersen elin elinle yap. Elinle böyle yap bence. Bu dil kalsın. Evet. El, bak onun dişine geçirme de dişini acıtıyor ya.
Yok, acıtmıyor şu anda. Ben onu ayarladım.
Tamam.
Buraya dişlerimi sokuyorum.
Tamam nasıl nasıl kapacaksın peki bu dille ve bu şeyle? Buna
<laughs>
zzzz diye mi ses çıkarırlar? Diye mi yoksa?
Ama dili var.
Aa! Isırıyor.
Dili var.
Ha? Tamam dil, dilini çıkar en iyisi.
Dili var. Bekle.
Arkadaşlar bu çok komik oldu gerçekten. Aa, ısırıyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Kafasından tuttum. Kafasından tuttum şu an emin. Eminiz. Kafasından ve kuyruğundan tuttum. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Kafasından ve kuyruğundan tuttum. Pelin kusacak artık neredeyse o dişlerle. Bilemiyorum.
Nasıl görünüyorum? Nasıl görünüyorum?
<laughs> Ama çok beyaz.
Aa, güzel ben bugün.
Kamera ne oldu? Yani bir şey olmadı değil mi? <laughs> Birden.
Ben evde bunlarla gezeceğim artık.
Bence böyle e- elinle şey yapabilirsin. Şöyle elinle kapabilirsin.
Yok.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kaptı.
Ver.
Elinle...
Benim dişim.
Ay! Ah, elleri yapış yapış Pelin'in tükürüyor. İğrenç. Ya ben bunu yemem. Açık söylüyorum. Hemen şöyle.
Hı. Hı.
Açık söylüyorum, ben bunu yemem. Bu beni yer yani. Bence bu beni yer. Sence? Ay, görüntüsü bile çok korkunç arkadaşlar. Ay bununla ne video çekilir onu da şaşırdım. Bu kadar gerçekçi bir kobra yapamazlar hakikaten. Isırabiliyor musun? Hadi ısır. Isıramıyorsun değil mi?
Isırdım ya. Gel bakayım.
Yalnız şu dile baksanıza ya.
Gel. Gel.
Şu iğrenç, iğrenç şeylere bakın ya. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bunun tadı bence güzeldir şunun.
Koku.
Aa, ısırdı. Yılanımın kuyruğunu ısırdı. Vampir. Vampir. Yılanın kuyruğunu ısırdı ve bu çok sinirlendi şu an. Bu çok sinirlendi şu an. Pelin'in seni, seni geliyor, soku sokacak şimdi.
Kokusunu yaşıyorum.
Geliyor, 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 geliyor. <laughs> Çok.
Ay biz ne yapıyoruz ya?
Ne yaptığımızı bilmiyoruz. Çünkü böyle bu vampir ve kobrayı görünce şoka uğradık. Bunu hiç alasım yoktu açıkçası ama yine de denemek istedik. Pelin dişlerini kırıyor galiba.
Ya dişlerim çok beyaz değil mi?
Evet. Şimdi bence bu videonun adı ne olsun biliyor musun?
Evet.
Kobra vampire karşı. Yok. Vampir kobraya karşı mı? Kobra mı vampire karşı mı?
Bence vampir kobraya karşı daha uyumlu.
Ama kobra sanki daha güçlü gibi.
Geliyor.
Aa.
Korkuyor gerçekten. <laughs> Bence korkuyor Pelin.
Bak.
Aa!
Aa. <laughs>
Kafasını ısırdı ama hiçbir hasar bırakmadı ve daha çok sinirlendi. Hemen burnuna. <laughs> Pelin. Pelin. Bence artık <laughs> bu oyunu bitirelim. <laughs> Sen boğulacaksın sonunda.
Bir tadına bakalım bence şunların.
Ya aslında bunu ben de yapmak istiyorum ama şimdi tabii iğrenç diyeceksiniz ama ben de deneyeceğim ya.
Dene dene. Dene dene ne olur ya.
Pelin her tarafı tükürük yapmışsın.
O ters.
İğrenç. İğrenç, iyice iğrenç.
Uzun şeyler üste gelecek.
İyice iğrençli. Ya e, e, git o zaman.
<laughs> Hadi ya. Çocuğunun şeyi.
<laughs>
Ya yıkatayım.
Peçete getir çabuk.
Yıkayayım.
Bence de yıka. Peçete de getir bana çünkü ellerim yapış yapış.
Tamam.
Ya böyle bir şey olamaz gerçekten. Bu nasıl bir şey ya? Arkadaşlar dışarıda inşaat var ve çok sesi geliyordur eminim buraya. Şöyle. Ah! Düşüyor.
Peçete nerede? Ha burada.
Evet. Tatam. Pelin.
Ha?
Kobra senin dilini yiyor.
Yemesin.
Yiyor.
Peçete bulamadım.
Bak. Bak.
Peçete bulamadım.
Tamam bir şey olmaz gel. Bak yiyor. Evet arkadaşlar. Kobra Pelin'in dilini yiyor.
Ben de kobrayı yiyorum.
Evet Pelin bunu yıkadı getirdi.
Al tak bakayım. Uzun diş, uzun dişler şeye gelecek, üste gelecek.
Nasıl yapacağım?
Uzun dişler üste gelecek.
Hayır, bunlar mı üste gelecek? Hayır.
Dur, bak.
Bak bunlar altta kalacak, bunlar üstte olacak.
Dur. Bekle.
Bu yılanımdan da vazgeçemiyorum bu arada.
Bak, bura, şuraya, şuraya.
Durun arkadaşlar. Yılanım. <laughs> Kolye de yapılır.
Bak, şunlar var ya, bunlar. Buraya dişlerini sokacaksın.
Gel, gel canım evcil hayvanım.
<laughs>
Evcil hayvanım gel. Ah! İğrenç ötesi bir videoydu.
Üfle.
İğrenç ötesi bir videoydu.
Ya bence bir tadına bak. Evcil dilim gel bakalım evcil dil.
Aa. Aa. Ah, ah, ah.
Şimdi tam tersini yapalım. Ya ne yapıyorum? <laughs>
Korkma. Hakikaten korkma.
Senin dişlerin kırılır.
Aa.
<laughs> Dişlerin kırılacak. <laughs>
Aa.
Hani yiyelim.
Arkadaşlar kesinlikle üf, iğrenç bir şey ya.
Yiyelim yiyelim.
Kesinlikle bu e, kobra kazandı. Çünkü hiçbir şekilde
Yiyelim yiyelim.
evet bu da ya bu da yenmez ki ya. Çok küçücük ısıracağım o da kuyruğundan.
Ben yiyeyim mi? Ben yiyeyim mi?
Şöyle arkadaşlar böyle uzatabiliyorsunuz.
Şimdi sen benimkinin tadına bak, ben.
Ah.
<laughs>
Evet, uzatabilirken boynunu yani direkt kobranın kafasını koparttım.
Sen şimdi benimkinin tadına bak, ben seninki.
Bunun tadı güzel. Açıkçası tatları güzel ama.
Bak. Bu yılanın şu beyaz kısmı biraz kötüleştiriyor.
Öyle mi? Bakayım. Bir daha bakayım.
Hı hı. Ha, hı.
Ama e, dilin tadı çok güzel.
Çilekli galiba.
Hmm. Arkadaşlar ben bunu yemekten vazgeçtim ve ben kendime bir kobra.
Kafasız.
Ama ko kobra akıllı durmuyor ki.
<laughs> Sen yanlış yere koyuyor olabilir misin?
Ben <laughs> bence de.
<laughs>
Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsini rezil ettik.
Sen ettin. <laughs>
Bence onun hepsini yeme. İğrençleşme Pelin.
Tadını sevdim ya.
Yeme yine de hepsini.
Neden?
Ve A, bilmiyorum, çok kötü. Ben normalde jelibon çok severim.
Sana öyle geliyor. Bana çok güzel geliyor.
Ama yani bu jelibonu gel de ye. Gel de bu kobrayı.
Ruj etkisi.
Olabilir. Evet. Ya hemen bunu geri koydum. Pelin de bunu geri koydu. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ah, dişlerimi acıttı. Pe- Pelin, Pelin, Pelin. Pelin dişlerimi, Pelin dişlerimi çok acıttı.
<laughs> O benimki acımıyor.
Diş etlerimi acıttı gerçekten. Bence çok fazla şey yapma. Diş etlerini acıtıyor. Aa!
<laughs> Renk veriyor mu?
Zzz, zzz, zzz.
Ay. Ay ay.
Ne oldu? Heh, tamam, çok güzel.
Dilim kopar. Dilim kopar. <laughs>
Gördünüz değil mi arkadaşlar dilini koparttım Pelin'i.
Ben de annemin.
Bir daha böyle bir e, video çekmeyi düşünmüyorum. Ya yemesene. Pelin hepsini yeme anneciğim.
<laughs>
Bence hepsini yeme.
Tamam.
Evet, şurada yazıyor.
Kalsın daha. Bunu çöpe atmıyorsun kesinlikle.
Bebeto vampir. O iğrenç şey mi sakın?
Çok sevdim. Çok sevdim.
Şurada Kobra, Bebeto Kobra X yazıyor. Gerçekten X yani. Puanlama derseniz ben e, puanlama tabii ki Kobra vampiri yendi. Çünkü vampir dişleriyle ben ne kadar sıktıysam da diş etlerimi acıtana kadar sıktım.
Aa.
Kafasını koparamadım ama elim güçlü geldi. Elimle çektim, koparttım. E, o yüzden Kobra önde. Bir çekişme videosuydu. Pelin onlar senin ağzındayken vallahi ben çok rahatsız olurum.
Isıracağım burada.
Korkarım yani daha doğrusu. Ne bileyim yutarsın mutarsın Allah korusun.
Evet.
Eee!
<laughs>
Arkadaşlar gerçekten atacağım tabii ki, ne yapacağım?
Anne bunu çöpe atma ne olur. Çok beğendim.
Bunu çöpe atma diyor arkadaşlar ya. Olacak şey mi?
Çok beğendim.
Neyini beğendin? İğrenç. Bak şunlar, şunlar var ya, kesiyor.
<laughs> Çok güzel. Kesmiyor.
Kesiyor.
Kesmiyor.
Yeme artık, onu da atayım.
<laughs>
Ver ver. İğrenç ver. Yeme ya, atacağım bunu da ya. Arkadaşlar ben bunları gerçekten direkt çöpe atacağım. Pelin yemesine izin vermeyeceğim. Ha? Ha? Ver, onu, onu da, onu da, onu da ver. Arkadaşlar bu bir çöp videosu oldu resmen. Ver çabuk şunu.
Ya bunu atma.
Hayır atacağım ya. Tehlikeli, ben hiç bırakır mıyım bunu senin ağzında?
<laughs>
Bir şey bir şey olur.
Senin yanına koyarım.
Aa bak. Gerçekten görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın kobrayı ısırmaya çalışırken ezilmiş dişi.
Güzel.
Çünkü niye?
Nerede? Bakayım.
Vampir bir kobrayı yenemez.
Dur bakayım. Nerede?
Bak.
Bura. Bu zaten böyle.
Hiç de bile öyle değildi. Ben bir kere çok sıktım ağzında ve diş etim acıdı. Ya yine koyuyor ağzına. Kızım ellerimizi sürdük. Berbat oldu.
Oha.
Kaç dakika oldu bu arada videomuz?
on üç dakika.
Ha?
otuz beş, on üç dakika otuz beş.
Arkadaşlar yani e, çok iğrenç bir videoydu, farkındayız. Ama hayır yiyemezsin.
Ben şu dili yemek istiyorum.
Bence, bence yemesin.
Ya çok sevdim.
Tam bir tane daha ısır, sonra ucundan ısır. Bak ucu çok güzel görünüyor.
Bu.
Evet ucundan ısır bir tane daha. Bunu asla yemiyorum. Çok kötü. Ki ben jelibon severim normalde. Tamam hadi bırak.
Fazla sıkım bile.
Ve bunları çöpe atıyoruz arkadaşlar. Ee, vampir kobraya karşı ya da kobra vampire karşı bir videosuydu bu. Ama kesinlikle kobra yendi ve iğrenç ötesi bir videoydu.
Bir dakika bir ver.
İğrençti.
Bekle.
Şekilleri de çok kötüydü.
Senin burnunu ısıracağım.
Aa!
<laughs>
Şimdi hoşçakalın yapalım ve videoyu kapatalım arkadaşlar. Evet bunları da denemiş olduk. Bunlar yeni gelmiş. Çoktan aldık arkadaşlar.
Şok.
Evet Şok Market'ten aldık.
Şok oldum. Şok oldum.
Şimdi sen ışın, ışınlanıyorsun.
Şoka girdim.
Pelin gördüğünüz gibi hemen ışınlanıyor şimdi. Direkt ışınlıyoruz Pelin'i. Işınlıyoruz kapatması için.
Bay bay dedim, fark ettin mi?
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay ve Pelin'i o.